Senin şanssızlığın Evrim gibi bir ekip arkadaşın olması. Üzgünüm. Gerçekten. Çünkü uyum çok önemli. Makyözünle kuaförün uyumu çok önemli.
Aramızı bozuyor. Hiç gaza gelme.
Puanlar ona göre de veriliyor.
Gaza gelme.
Hiç gaza gelmedi ya.
Şimdi hanımefendi ne kadar çok bakın uç nokta sarıya bile kabulüm dedi. Bakın bu çok önemli bir nüans.
Nüans. Evet.
Evet, çok önemli.
He. Tamam.
Şimdi Denizlerin modeli kapalıydı. Kilitledi kendini yani kesimin K'sine bile girmiyor.
Benimki çok açıktı zaten.
Bakın modeliniz açığım diyor.
Bir dinleyelim önce.
Şimdi müşteriye önce biz kendi salonlarımızda önce bir özgüveni vermemiz gerekiyor.
Dinliyorum.
Çok iyi sanatkar olabilirsin. Çok iyi arkadaşlarım oldu benim sanatçı. Harika. Ama ifade edemiyor. Yani müşteri özgüveni yok. Hakim değil müşteri. Müşteri kuaföre hakim. Ama sanatkar ifade edemediği için çok güzel saç yapıyor ama psikolojikman mutsuz. Çok kötü sanatkarlar gördüm. İğrenç. Saç taramayı bilmez. Ama müthiş bir ifade şekli var. Hakimiyeti var müşteriye. Çenesiyle saç taradığını gördüm. Bunları da yaşadım. Şimdi çok farklı şeyler bunlar. Şimdi geçen hafta saçımı mahvettiğin için yaktın demeyeceğim, kırdın demeyeceğim. Hepimize oluyor kazalar. Seni ezmek istemiyorum.
Bak yaktın, bak yaktın lafı hakikaten.
Demeyeceğim dedim.
Deme zaten çünkü yanmadı.
Demeyeceğim dedim. Ya ağladı müşteri ya, o bile kötü bir şey.
Sen de bil, ya ağlayabilir, ağlar. Beğenip de ağlar, ne alaka, ağladı diye yanmış mı olacak?
Şimdi ortayı ne zaman bulacaksın? Şimdi açmaya çalıştın, açamadın. Bugün koyulttun. Ya hanımefendi esmer zaten koyu, zaten sert gösterir. Yani ne bileyim, hadi al şeyini bir karamel boyasaydın, yumuşatsaydın, açsaydın bak.
Ben çok yumuşak buldum. Hayır, hayır. Hiç katılmıyorum.
Açabilirdin bu saçı, kırabilirdin. Saç yıpranmış biliyoruz. Ama rengini kırabilirdin. Elinde güzel bir saç vardı. Anlatabildim mi? Kırdığı zaman burada karamele kadar güzel bir renk otururdu. Zamanın da vardı.
Onu da dedim, onu da kabul etmedi. Yani böyle daha hani farklı atıyorum bakır falan.
Ettiremedim mi, etmedi mi?
Açmak gerekiyor ama açmak gerekiyor.
Ya koyuya kapatmak.
Bakırda da açmak gerekecek. İstemiyor ya.
Evrim, saça bakabilir miyim önlerine?
Bakabilirsin.
Müsaade var mı hanımefendi?
Kulp bulmak için bak.
Ya bir bakayım yani, niye bu kadar paniksin?
Bozma bak, bozmadan bakacaksın. Bozma.
Ya saç zaten bozuk yani, neyini bozacağım?
Bozma. Öyle hissediyor. Bozuk yataktan kalkmış gibidir. Aynen de öyle oldu işte.
Bak bu saçı bu kadar açtıysan onu demek istiyorum. Açabildiysen ki açılıyor. Karamel tonlarında çok yumuşatırdın hanımefendi. Onu söylemek istiyorum.
Cila yaptım zaten. Çok hafif bir cila yaptım.
Hayır.
Karamel tonlarında yaptım hem de cilayı.
Komple diyor, komple.
Ben komple diyorum. Komple bu saçı kustursaydın tamam mı?
Ha, komple saçı karamel.
Sert durdu hanımefendi şimdi. Şimdi bu da burada sakar şey efendim.
Ramazan Bey, saçta var mı yanıklık?
Ya bozma, bozma.
Ya bozmadım, boz.
Bozma.
Ya yıpranmış normal tabii.
Hayır.
Şimdi açtığı için yıpratmış.
Yanıklık yok.
Yıpratmış biraz.
Yıpram sanki ana saçımı da ben yıpratmışım.
Hayır
Uçlar zaten
Hayır, benim
hayır normal o
yanık.
buralarımda sıkıntı yoktu ama.
hepimizde yaşanacak bir şey.
Yani.
Ben ona takılmadım ama
Benim buralarımda sıkıntı yoktu ama ben de o sertliği hissedebiliyorum.
Yandı mı? Yandı mı? Yasemin Hanım yandı mı? Ya Allah aşkına saç ne
O neyden biliyor musun Yasemin Hanım?
Yanık yok.
kadar parlıyor, yandığını
En son bir dakika, o sertlik şeyden
Yanık yok, yanık yok.
yanmadan vuruyorlar, vuruyorlar.
tam yıkama setinden kaldırırken sirke sıktı saçınıza.
Ama sonradan tekrar yıkadı saçımı.
Bir daha sirke
Yıkadın mı?
Tabii.
sıktım. O zaman yıkadıktan sonra da önünü paketledim ya.
Tamam, bir daha sıkmış.
Bir daha sıktım tabii canım.
O onun sertliği. Yani krem yok şu an saçınızda, ondan dolayı.
Krem yok.
Ben
O
Şu anda
bunu
sert.
önünü açtığın için sadece
yıkadıktan sonra göreceğim zaten.
Vuracaklar, yanmadan vuracaklar zaten.
Ya doğal bir kuruma olur zaten. Yanık yoksa doğal bir kuruma olur. O yani zaten saçınızın uçlarında da işlem vardı. Çok normal öyle yapması. Olması normal yani o şekilde.
Evet.
Emeğinize sağlık. Bugün güzel olmuş makyajı. Yani ben beğendim. Diyecek bir şey yok. Ben beğendim. Güzel olmuş.
Bu kadar.
Son gün senden.
Evet.
Vay. Saadet.
<laughs>
Haftanın finalinde beni şaşırttı.
İki haftada öğrendiklerini bugün yapmış arkadaş. Tebrik ediyorum.
Vay.
Peki.
bu sağlam oldu.
<laughs>
Güven, Emel, sizler ne diyeceksiniz?
Koyu renk güzel olmuş aslında, kötü değil. Biraz koyulması güzel mesela. Ben bilmiyorum, koyuluğu beğendim. Öndekini de benim söylediğim yaptı zaten. Ona da bir şey demeye gerek yok.
Hayır, önlerini zaten yapmıştım. Ben sadece ortasına doğru o konuda sen bana fikir verdin.
Ama onu yapman iyi oldu. En azından orada bir fashionlık katmış. Güzel oldu yani.
Evet.
Bir, hoş duruyor öndeki. Biraz daha açabilirdin, erken yıkadın.
Ama uçlar hamur gibi, kadayıf gibi ucu.
Uçları sürmeyecektin. Uçları zaten açmıştın. Biraz daha dipte yapabilirdin. Ha, şunu da özellikle söyleyeyim. Islak saçı da krepi yapılabilir tabii ki ama sizin saçınız müsait değildi ona. Anlatabildim mi?
Onun için zaten dedim.
Kuru saç olmaz.
Onu söyleyeyim. Hani yapılamaz diye bir şey yok. Yapılabilir tabii doğal olarak ama.
O saçı kurutup da mı krepe atacaktım? İyice yoluk yoluk olsun. Islak olması zaten en mantıklısı.
Ama ıslakken zaten saç kopuyor ya. Hani sen ona kırık attığın zaman daha çok zarar
Hayır, kuruyken
Hayır, saçı
görüyor.
kopacak. Daha çok yolacağım saçını. Islak, o yüzden attım.
şöyle ki Evrim, buradaki önemli olan şey ne biliyor musun? Bak, ıslak saça krepe neden hani atılmaz anlamında söylüyorum. Saç ıslak olduğu için birbirine yapışık.
Hacim veremez. Hacim verememek için.
Yani iyice krepesini veremezsin. Aralardan saçları alamazsın ıslak olduğu için.
Verememek için biliyorum. Tamam. Tamam.
Anlatabildim mi?
Aynen.
O yüzden hafif kurutup hatta fön bile çekmemek lazım buna. Sadece şöyle yüzeysel. Kurutup ki fön çekersen saç yine çok düz olur.
Yok, ben direkt ıslak bilerek yaptım.
Yine krepede sıkıntı yaşayabilirsin. Çünkü kesinlik çok önemli. O yüzden dedim ben. Ya ıslak saçta olabilir. Yani koyu rengi sadece birazcık hani beğenebildim hafif. Ama öndeki zaten benim dediğim yani.
Peki.
Az zaman kalmıştı zaten Çiğdem sana makyaj için. Çok fazla bir zamanı yoktu.
Şey ne kadardı?
Yo, az bir zaman değildi.
Hayır.
Bizimkilerden daha az sana kalmıştı, öyle söyleyeyim o zaman, ama çok şey değil. Bu makyajda kafeye gidecek dedin.
Evet.
Yani aynen o şekilde ona da bakıyorum artık ben.
Kahve içecek bugün. Zorla.
Kafeye gidecekse ona göre uygun bir makyaj. Sadece allık tonunu biraz daha bronz kullanabilirdin. Hani ruj pembe ya, o biraz boğdu gibi geldi, çok üst üste bindi. Allık tonuna ben takıldım. O kadar. Onun dışında kafe için uygundur.
Kafeye gidecek, kahve içerken aynı zamanda bir iş görüşmesi yapacak.
Ha, iş görüşmesi.
Yani sadece kahve içmeye gitmeyecek.
Tatlı?
<laughs> Tatlı.
Tatlı yok.
İhaleyi alırsa sonunda tatlı da yiyecek.
Alır mı o iş görüşmesini, alır.
Tatlıyla
Evet.
Yasemin.
Bugün inşallah evrene yolladım yani.
Buradan iş görüşmesi var.
Evet.
Hadi bakalım. Evet, peki. Puanlamaya geçelim artık. Yasemin, son gündeyiz. Vereceğiniz puanlar artık kimin birinci olup 10.000 lira para ödülünün sahibi olacağına, kimin de sonuncu olup bize veda edeceğine belirleyecek. Heyecan artık dorukta. Bu noktada 5 gün bize Kendi takımına eşlik etmişken kendi kuaförüne ve makyözüne 1 ile 5 arası kaç puan veriyorsun?
Keşke birazcık kendini ispatlayabilseydi bana. Ben de ona güvenebilseydim. Saçımda her değişikliğe razıydım. Ben bugün sadece makyajıma puan vereceğim. O da makyözüme sadece. Puanım 3.
3. Peki Yasemin kendi takımına, kendi kuaförüne ve makyözüne 3 puan verirken sizler acaba Çiğdem ve Evrim için kaç puan vermek istiyorsunuz? Lütfen yazın.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.